bir, iki, üç. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz, uğurlar getirdiniz. Evet kankam, yine videoya girdin. Sen işini biliyorsun. Bugün sizlere yeni hesap göstereceğim. Bayağı güzel bir hesap ve bu hesabı sizlere tanıttıktan sonra ne yapacağım? Güzel bir gameplay atacağım. İşte yükseltilebilir her silahın öyle göreceğiz işte. E, gameplay'de güzel olacaktır. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Biraz bakalım hesaba, ne dersin? Bu arada sen yine videoyu beğendin ya. Ne diyeyim? Sen kralsın kardeşim. Hemen hesaba yavaştan geçelim. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedinci sezonlar açık. Bu sezonu daha açmamış. Benim eniştem kendisi. Bana dedi sen bu hesapla video çekebilirsin, işte oynayabilirsin dedi. Ben de amenna dedim. Yeni hesap arkadaşlar. Bu hesapla videolar gelecek. Bakın şu kask, kasklar ve şu kask beni benden alıyor zaten. Çok güzel desenler var. Silah desenlerine geleceğiz arkadaşlar. Şu at kafası da çok güzel. <laughs> At kafasıyla videolar çekebilirim. Şimdi şöyle bakıyorum da bayağı iyi işler var. Dedi ki bana ben maskaraya biraz U C yatırdım dedi. Ben biraz şanslı mıyım neyim dedi. Hepsini bir anda çıkardım dedi. Yani çok U C yatırmadan maskarayı çıkarmış diye biliyorum. Silahı var mı? Az sonra söyleyeceğim. Şimdi bunlar e, beni çok ilgilendirmiyor. Beni izleyenler bilir. Kankam bir dakika. Şimdi hesap güzel arkadaşlar. Maskara var. Daha ne diyelim, şöyle biraz size bırakıyorum. Şu gülmesi zaten. Aynen o, siz, o ses size de geldi değil mi? Yani çok güzel. Şimdi şu gitar çalmasına ne dersin? <laughs> Neyse tamam tamam. Silahlara geçiyorum arkadaşlar. M dört deseni herkesin çok merak ettiği desenler. Bir maskara. Bunun adını hala bilmiyorum. Neymiş lan? Yabani çağrı bilmem ne. Ben bunu aklımda tutamam belki ama. İşte iki tane M dört deseni var yükseltilebilir. Bunların ikisi de dört seviye. Yani ikisinin de öldürme mesajı var. Fosil A K. Bak çok sevdiğim bir A K desenimiz var. Bu iki seviye arkadaşlar. Olsun ama iki seviye olması bile çok işe yarar. M dört şey Scar deseni yokmuş. E, M yedi deseni bayağıdır gelmiyor. Oyun artık getir be kanka diyorsunuzdur büyük ihtimal. Keskin nişancılar. Bunlar M K'lar falan derken ben şeye gelmek istiyorum. Aynen bunlara bir bakalım. Bunlar da güzel. Fena değil. A V M bu siyah neymiş adına bakalım kanka. sekizinci sezonmuş. Vallahi bilmiyordum ama çok kişi de görmüştüm bu A V M'yi. Ya benim hiç böyle bir hesabım olmamıştı. İlk defa oldu. Sadece e, iki tane yükseltilebilir yok arkadaşlar. E, şimdi burada görmüş olduğunuz üzere ne bu? U M P var. İsmini bilmiyorum hala. Heh. İsmini söylemiyor kanka ama bu dört seviye. Arkadaşlar bu gerçekten güzel. Bu Pinokyo zamanında geldi diye hatırlıyorum. Pinokyo'lar falan gelmişti ya. Bu da aynı şekilde.
P P bizonumuz var. Bu da iki seviye galiba. Aynen, bu da iki seviye. Yani öldürdüğümüzde dumanlar çıkıyor. Zaten videoda görürsünüz büyük ihtimal. Böyle adamlar çatır çutur vurmuşumdur diye tahmin ediyorum. Şimdi şu benim en sevdiğim hareketler, bunlar emojiler. Şu çok güzel. Bu zaten, bu da bayağı güzel arkadaşlar. Bu onuncu sezon diyebilirim. dokuz mu on mu? Bir tanesi de şuydu sevdiklerimden. Bir dakika göstereceğim hemen sizlere. Bu arada videoyu beğenmeyi unutma. Ha şu kanka, şu çok güzel bak. Şu e, eline aldı bunu. Adamları öldürdükten sonra bunu da güzel bir şekilde tasarlayabiliriz. Evet kankam, videoyu beğenmişsindir. Kanalıma da abone değilsen abone olmuşsundur diye tahmin ediyorum. Ne yapalım? Gameplay'e geçelim mi? Bence geçelim. Hadi e, göstermediğim bir şey var mı diye bakayım da şöyle. Araç desenleri onuncu sezon iyiymiş. Şöyle sedan bir tane var. Bu on ikinci sezon. Buggy'ler on birinci sezon kalsın. Çok güzel bu. Diğerleri işte bu kadar. Hesap güzel. Başlığa bakmayın ama gerçekten kullanılabilir. Çok güzel bir hesap. Tam ideal bir hesap diyelim. Enişteme de buradan teşekkür ediyorum. Kendisi izliyorsa videoyu. Arkadaşlar videoya geçelim. Çok güzel gameplay'ler olduğunu inanıyorum. Daha çekmedim. Çekiyorum. Bundan sonra çekeceğim zaten. Hadi. M dört ararken bana A K verdi. Bir de A K deneyelim bakalım nasılmış. Çöl fosili A K. İsme bak. Güzel. Bekleyin lan, geliyorum. Hmm. Aga. Çok güzel. Sizce nasıl arkadaşlar? Ben çok beğendim. Gerçekten bir duruşu var yani. Ben A K'yim diyor. Ben çöl, çöl fasulyeyim A K falan diyor. Yani bence bayağı iyi. Ya ben aslında bunu seviyordum. İlk geldiğinde de bakmışım böyle tek atar mıyım diye. Günün ilkini çevirdik de ama işte çıkmadı. Nasip şimdi kullanmak şimdiye nasipmiş. Bak adamda buz A K var. Sizce nasıl, hangisi, buz A K mi çöl fosili mi? Şu botu da aldık. Güzel güzel. Nereye kaçıyorsun lan? At kafasına bak. Benden kaçacakmış. Ama az daha yakalıyordu daha demin arkadan ha. Yine çöl fasulyeli aldık. Bayağı iyi ya. Arkadaşlar ben şimdi M dört aradım bayağı. Bulamadım. Şöyle biraz hareket çekelim. Biraz M dört bulduktan sonra burayı keserim zaten. Diğerini de alırım. M dördümüzü bulduk ama benim biraz canım arbalet istiyor ha. Yok mu şuradan bir arbalet koymamız adamlara ha? Aldım. Bu M dördün öldürme mesajı var aynen. Bakın bu da çok iyiymiş. Hepsini yazın arkadaşlar yorumlar. Hangisi daha güzel? Hangisini beğendiniz?
Kaçamazsın aga. Bu Arapların var ya, hepsini böyle yumruklayacağım. Ama gelenlerimiz var. Hoş geldiniz kardeşlerim. Ne ikram etmemi istersiniz derken kanka sağlam geliyorlar. Bir. Lan. Oğlum bir an çeviremedim iPad'i. Oo, yalnız çok güzel değil mi? İkinci seviyesi o dumanlar beni bitiriyor ya. Nedense öldürme mesajı falan. Ne bileyim. Arkadaşlar şimdi şuraya bir tane bot geldi. Bilerek vurmadım hatta. Bakın şurada. Şu U M P'yi alayım, biraz da bunu göstereyim dedim. Bunu da bot üzerinde gösterelim. Bakın duruşu falan çok güzel ya. Çok samimi duruyor. <laughs> Öldürelim şunu. Bu öldürme mesajlıymış. Evet. Güzel. Bunu da böyle göstereyim dedim arkadaşlar. Devam edelim. Kimse yok gibi. Çekilin yoldan, at kafası geliyor. Beyler bana bir tane silah ver. Hadi M dört çık. Ne yapıyorsunuz burada? Şu bir. Geliyor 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 geliyor. Hop sen de mi tuttun lan? Bir tane daha mı var? Lan sen nereye? üç oldu. <laughs> Oh. Lan ne ara öldü lan bunlar? Hop oha. Bitir bitir. dört kişi aldık daha lan. Daha bu da gelmiş. Bak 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 bak. Bunlara bak. Oğlum bu nasıl bir başlangıç lan? Çok hızlı olmadı mı? Altta bir bot var. Hem P P Bizon varken şunu da halledeyim dedim. Bu da yükseltilebilir ama e işte arkadaşlar sadece iki seviye ama idare ediyoruz bakalım, güzel. Sabahtan beri M dört arıyorum. Dedim ki bu M dört nerede çıkar? Ben de dedim niye bootcamp atlamıyorum? Bootcamp'in adresi şey, e, M dördün adresi bootcamp. Al işte. İlk atladığımda buldum. Kanka. Oğlum nasıl kalabalık. Bir dakika ben şuradan bir sıyırayım kendimi. Sen ne yapıyorsun burada? Kanka sanki sesini duymadık ama güzel. Şurada biri beni bekliyor sanki. Bak bak bak. Bootcamp'te hep benim ismim çıkacak lan bundan sonra. Öldürme mesajı olarak. Tamam. Kanka evet, ikiniz de gittiniz. İkiniz de bana öldünüz. Şu da öldü. Ha, her yerde benim ismim var ha. Çok güzel. Orada bir kişi var ama neyse. Burayı güzel temizledik arkadaşlar. Bir beğeni hak ediyorum diye düşünüyorum.